Aynı şekilde e, Ferah Kent e, iki katlı daireler şekli, şeklinde koca bir binayı kapat, şey alanı kapatmış. Ee, orada da işte dört tane daireden e, dört e, bloğu birleştirerek e, çok katlı bina şeklinde. Orada da ikinci derecede bir kentsel dönüşüm düşünüyoruz. Çünkü oradaki e, iki katlı daireler gerçekten onlar da çok kötü durumda. Yani abartmıyorum. Bir el e, içeriye girecek kadar çatlaklar oluşmuş. E, onlar da sağlıklı değil. E, o, İlave olarak işte Yeşildirek ve Sırrı'nda yine kentsel dönüşümümüz arasında. Tabii bizim bu bölgelerde kentsel dönüşüm yapmak çok da kolay değil. Bunu da ilave olarak anlatmak istiyorum. İşte eski sanayi daha önce de dedim, yani hala da çözümlenmemiş. Esnafımız mağdur olmuş, ellerinden iş yerleri zorla alınmış.
Evet.
Yani kentsel dönüşüm e, milletin evini başına yıkmak, iş yerini başına yıkmak anlamına gelmemeli. İş yerini elinden almak anlamına gelmemeli. Biz kentsel dönüşüm yaparken, yaparken bu bölgeye özellikle e, bölgenin e, insanlarına e, değer vererek, onların e, şartlarına, durumlarına bakarak kentsel dönüşüm yapacağız. Yani iki tarafı da memnun edecek şekilde kentsel dönüşüm yapacağız.
Peki Sayın Saraçoğlu, şehrin kalbi konumunda olan bir yer vardı ee, ve bugün yıkıldı, yarın yıkılacak, biraz daha bekleyelim, yıkıldı, yıkılacak derken on bir Nisan Stadyumu'nun bulunduğu alan şu anda boş duruyor.
Evet.
Ee, orası nasıl değerlendirilmeli sizce?
Biz on bir Nisan'la ilgili projemizi sunduk. Biz oraya çok güzel bir suni göl yapacağız dedik. E, suni göl yapacağız. Alt tarafını kapalı otopark yapacağız dedik. Çünkü Şanlıurfa'nın gerçekten otoparka da ihtiyacı var. E, güzel bir suni göl yapacağız. Etrafı da yeşil bir alan olacak. Yani özellikle yazın e, halkımızın gidip oturacağı, e, güzel e, serinleyeceği bir alan şekline getireceğiz. Oradaki binalarımız da rahatlayacak. Biraz e, memleketin de yani e, bir büyük şehir havası verecek o suni göl. E, biz on, e, on bir Nisan'la ilgili zaten suni göl yapacağımızı e, projesini vermiştik. Bu da e, bizim e, projemiz. Aslında çok e, büyük bir proje değil. E, ama çok gündeme geldiği için on bir Nisan e, biz bu projeyi e, düşünüyorduk on bir Nisan'la ilgili.
Peki Tugay alanı nasıl değerlendirilmeli sizce?
Şimdi Tugay'la ilgili e, birçok adaylarımız işte park yapacağım, kent park yapacağım.
Evet.
Zaten Tugay'ın yeri park. Tugay Urfa'nın tek yeşil yeri. <laughs> Yani ben orayı bir proje olarak görmüyorum. Ee, orada asıl sorun Tugay ne zaman çıkacak? Ee, ben Tugay'ın çıkmasının bir proje olması düşünülmesini istiyorum. Ee, ve Tugay'ın da şu anda çıkacağına ben inanmıyorum. Kendi şahsi görüşüm.
Orada bir de inşaat söz konusu şu anda değil mi?
Ee, şu anda orada bir inşaat söz konusu, bir ordu evi yapılıyor. Yani e, ben Tugay'ın e, şu anda Tugay'la ilgili projeleri çok gerçekçi bulmuyorum.
Ama Tugay orayı gerçekten boşaltırsa zaten orası bir park. Urfa'nın şu anda tek yeşil alanı orası. Ee, onun içine yapılacak bazı aktiviteler de bence çok büyük proje olarak geçmemeli. Yani bir kent park veya vesaire o da düşünülmemeli. Zaten dediğim gibi asıl önemli olan Tugay'ın çıkması. Ee, şu anda da orada bir inşaat yapılıyorsa ben Tugay'ın en az üç dört sene oradan çıkacağına inanmıyorum.
Peki turizm potansiyeli yüksek bir kentteyiz. Bu bağlamda bu kotayı biraz daha arttırabilmek adına neler yapılmalı?
Ee, Sayın Köse, turizm potansiyelimiz yüksek değil. Ee, çevre illerle e, kıyasladığımız zaman e, şu anda e, bir Gaziantep'e, bir Mardin'e gelen turist sayısı e, son üç yılda e, karşılaştırdığımız zaman Şanlıurfa'nınki e, çok düşük. E, o da e, turizmde iyi tanıtılmadığımızı gösteriyor. E, Allah izin verirse biz otuz Mart'ta bu seçimi kazanırsak gerçekten turizm önemli. E, biz e, turizm tanıtma anlamında e, bir meclis kuracağız. E, gerçekten e, Şanlıurfa'yı tanıtmaya çok büyük önem vereceğiz.
Peki seçim çalışmalarınız devam ediyor. Diğer e, merkez ilçe ve diğer ilçe adaylarıyla birlikte bu bağlamda çalışmalarınız devam ediyor. Nerelere gittiniz? Kimlerle görüştünüz? Neler söylendi? Siz onlara neler söylediniz?
Şimdi e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak çok güzel bir e, ekip havasında çalışıyoruz. Gerçekten il yönetimimiz olsun, ilçe yönetimlerimiz olsun tam bir aile havasında kenetlenmiş çalışıyoruz. Bu arada ilçe adaylarımız da gerçekten birbirinden değerli arkadaşlarımız. Bizim il başkanımız ve il yönetimimiz, ilçe başkanlarımız aday belirlerken yanlış kişilerle seçime girmeyelim. Gerekirse o ilçeyi kaybedelim ama adayımız dürüst bir aday olsun, geçmişinde bir şaibe olmasın diye belli bir testten geçirmişler. Ben bu konuda gerçekten yönetime teşekkür ediyorum. Bence de doğrusu bu. Yani yanlış bir adayla seçim kazanacağımıza dürüst bir adayla kaybetmeyi tercih ederiz. Onun için güzel çalışmalarımız oluyor. Ben yaklaşık iki aydır sahadayım. Evet. Yani hemen hemen dört beş ilçe dışında gitmediğimiz yer kalmadı. Ama daha bir ay gibi bir uzun süre var. Gitmedik ilçe bırakmayacağız. Bütün ilçelerimizi ziyaret edeceğiz. İlçelerimizin şu anda sorunlarını da e, tespit ediyoruz. O aşamada da çalışmalar yapıyoruz. İşte e, daha önce de dedim, bugün bir Viranşehir sporu, bir Siverek sporu kesinlikle dedik üçüncülüğe çıkarmamız lazım. Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. E, belli ilçelerde stat ihtiyacı var, onları yapacağız. E, spor anlamında çok şey düşünüyorum. Yani e, sporun e, özellikle doğu illerinde çok önemli olduğuna inanıyorum. E, amatör spor kulüpleri üzerinde çalışmalarım var.
Ee, daha önce de anlattığım gibi amatör spor kulüplerine işte Yenice'de alın size bir tor, top, bir forma gidin oynayın demekle futbol gelişmez.
Evet.
Bir yere varamazsınız. Ee, yani kesinlikle bu maçların oynanacağı yerler halkımızın e, gidip izleyebileceği yerler olmalı. E, aksi takdirde oradan e, Urfaspor'a topçu çıkaramazsınız. Oysa ki bundan yirmi yirmi beş yıl önce Şanlıurfaspor'da oynayan kardeşlerimizin en az altı yedi tanesi amatör spordan gelmeydi.
Evet.
Bugün bakıyorsunuz hemen hemen yerli futbolcu çok az veya hiç yok. Ee, onun için amatör spor kulüplerine çok önem vermemiz lazım. Bununla ilgili de dedim ben amatör spor evi adı altında e, bir çalışma yapacağız. Yani amatör spor kulüplerimizin e, tüm sorunlarını giderebilecek, e, onlarla birebir ilgilenebilecek e, bir projemiz var. Onu da e, yani e, projelerimizin arasına aldık. E, mesela engelliler bizim e, çok e, değerli kardeşlerimiz. Bugün e, buradan bir dakika sonramızın garantisi yok.
Evet.
Geçen e, bir toplantıda bir engelli kardeşim aynen bana bunu sordu. Dedi başkanım bir gün dedi üç saat gözünüzü bağlayın veya üç saat bir tekerlekli sandalyeyle Şanlıurfa'da gezin. Bizim neler yaşadığımızı sizler de hissedeceksiniz dedi. E, gerçekten düşünüldüğü zaman e, o kardeşimize hak vermemek elde değil. Ee, biraz önce de dedim bir dakika sonramızın garantisi yok. Onun için engelli kardeşlerimiz için de e, belediyede bir meclis kuracağız. E, onlarla birebir ilgileneceğiz. Yani bu bizim konuştuğumuz hiçbir şey sözde kalmayacağız. Biz bunları taahhüt ediyoruz, söz veriyoruz. Yani biz bu konuştuğumuz her şeyi yapacağız. Fakirimizi düşüneceğiz, işsizimizi düşüneceğiz. Ee, yani kesinlikle mesela belediyenin alabildiği kadar işçi kardeşlerimizden faydalanacağız. Hatta hatta bir başkan değil de bir kardeşleri gibi organizeye gideceğim. Boş olan yerlere Urfa'daki işsiz kardeşlerimizi kendi elimizle rica edip herkesi yerleştireceğiz. Yani Urfa'daki işsiz sayısını mümkün oldukça çok aza indireceğiz. Belediye olarak en önemli projelerimizden biri. Ee, bayanlarımıza bir bayan meclisi adı altında birebir yine işsiz bayanlarımızla ilgileneceğiz. Onların zaman geçirmesi için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Gençlerimiz için bir meclis kuracağız. Çocuklarımız için bir meclis kuracağız. Yani biz belediye olarak gerçekten dört dörtlük bir belediyecilik yapacağız. Daha önce de dedim ayın bir günü, en az bir günü halk günü yapacağız. Randevusuz. Sorunu olan herkes belediyeye gelip bizlerle görüşecek. Yani biz halkın içinde olacağız. Biz belediyeyi halkla beraber yöneteceğiz. Biz mahalleye ineceğiz. Halkımıza soracağız. Bir ihtiyacınız var mı? Bir eksiğiniz var mı? Yani belediyenin başka ne görevi olabilir? Yani e, biz korumayla, morumayla, eskortla belediyelikçilik düşünmüyoruz. Biz halkın içinde olacağız. Bugün halktan korkan biri yarın nasıl halkın içinde olacak?
Ben tek geziyorum. Veya bir arkadaşımla, iki arkadaşımla geziyorum. Gece on ikide bile, birde bile evime tek gidiyorum. Yani halktan korkan biri nasıl halkın belediye başkanı olacak? Onun için biz halkımıza bunu diyoruz. Yani otuz Mart'ta oy verirken kesinlikle partilere takılmayın. Yok şu parti, X parti, B parti, adaya bakın, aktöre bakın. Yani yerel seçimde aktörler çok önemli. Evet. Ve biz yine diyoruz, biz e, kendi evladıyız. Yani Şanlıurfa'da halkın içindeyiz. Urfalı Urfalı'ya sahip çıkmalı diyoruz. Bu bir seçim, gelir geçer. Yani yarın üzülecek bir şey yapmayalım. otuz Mart çok önemli. Ben yine diyorum tüm Şanlıurfalı hemşerilerimiz, kendi halk, kendi içinizden gelen hemşerilerinize, akrabalarınıza, kardeşlerinize sahip çıkın. Yani Urfalı'nın Urfalı'dan başka dostu yoktur. Ve biz bunları diyoruz. Yani biz e, hizmet anlamında yapılması gereken her şeyin fazlasını yapacağız diyoruz. Ve e, büyük de düşünüyoruz. Yani e, örneğin Şanlıurfa'nın çok acil bir uydu kente ihtiyacı var diyoruz. E, bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Çok sıkışmış Şanlıurfa e, gerçekten çok dar alanda inşa edilmiş ve çarpık bir kentleşme olmuş Şanlıurfa.
Evet.
Ha, bunu bitirmek mümkün mü? Mümkün değil ama en aza indirmek mümkün. Onun için de uydu kentlere ihtiyacımız var. Yani e, mesela e, biz seçimi kazanırsak dedik ki tüm Türkiye'deki üniversitelere bir yazıyla çevre ve şehircilik e, Çevre ve Şehircilik ve Mimarlık Fakültesi hocalarımızı Şanlıurfa'ya davet edeceğiz dedik. Onların fikirlerinden faydalanacağız. Çok iyi bir ekiple yola çıkacağız dedik.
İstişare çok önemli.
Kesinlikle yani biz e, belediyecilik anlamında gerçekten büyük düşünüyoruz. Trafik sorununu çözeceğiz dedik. Yani e, örneğin e, köylere gidiyoruz. Geçen e, Viranşehir Siverek köylerine gittim. E, elektrik konusunda köylü kardeşlerimiz gerçekten mağdurlar. E, Ekim yapamadıklarını söylüyorlar. Borçlarının fazla olduğunu söylüyorlar. E, Bugün tarlamızı satsak borcumuzu ödeyemeyeceğiz diyorlar. E, Bu konuda destek bekliyorlar. E, Her seçim önüm gidip de e, köylüyü kandırıp oy alınmasını artık köylü kardeşlerimiz yemiyor, yani istemiyorlar. Köye gelmesinler oy istemeye diyorlar. Yani bugün bir köylünün, köylü kardeşimizin elektriğini, suyunu, yolunu vermedikten sonra başka ne hizmet götüreceksiniz? Bazı köylü kardeşlerimiz günde yedi saat elektriğin olmadığını söylüyorlar. Ben geçen yine bir köye gittim. Köylü kardeşimiz bizi çevirdi. Dedi ki ya başkanım dedi, günde yedi saat elektrik yok ya dedi, el insaf. Dedim ki dur kardeşim dedim ya üzülme. Yani yirmi dört eksi yedi on yedi saatte günde elektriğiniz var dedim. Buna da sevinin ya. Yani <laughs> günde on yedi saat elektriğiniz yanıyor.
En azından o var değil mi? <laughs> O da, o da olmayabilirdi.
Buna da sevinin dedim. Ee, bir de dedim yani bu otuz yıllık Urfa'nın sorunu. Tamam, AK Parti on iki yıldır iktidarda çözememiş ama işte otuz yıllık bir sorun. Çok da üzülmeyin dedim. Demek ki e, ama bugün bakıyoruz hala köylere gidip işte başbakanın selamını.
Sayın Saraçoğlu, araya giriyorum ama her defasında bu elektrik konusu açıldığı zaman yetkililer kaçak kullanımı öne sürüyorlar ama bu konuda bunun bir etkeni var mıdır sizce?
Şimdi kaçak kullanım e, yani Türkiye'nin birçok yerinde var. Urfa'da biraz fazla kaçak kullanım var. E, bu da e, şimdi durumu iyi olan kardeşimiz de kaçak. Tabii biz kimsenin kaçak elektrik kullanmasını kesinlikle kabul etmiyoruz ama e, şimdi kaçak elektrik kullanıyor diye günde yedi saat elektriği kesmek de ne kadar doğru onu tartışalım. Veya düzenli elektrik borcunu ödeyen kardeşimizin günahı ne? Yani bu çözüm değil. Demek ki bu e, bu ihaleyi alan şirket kaçak elektrik kullandırmayacak. İyi bir inceleme yapacak. Yani düzenli ödeyen kardeşimizin suçu ne? Onun için bu mazeret değil. E, ben bunu mazeret kabul etmiyorum. E, çünkü düz, e, halkın yüzde yetmiş beşi, yüzde sekseni de düzenli ödüyor. Yani o yüzde yirmi için e, diğerlerine böyle bir elektrik kesme doğru değil. Bir de e, köylerde elektriğini kestiğiniz zaman suları da kesiliyor. Ekim yapamıyorlar. E, hayvanlar e, perişan oluyor. İnsanlar su içemiyor. Yani temel ihtiyaç maddesi artık yirmi birinci yüzyılda kesilmemeli. Bugün bir savaşta bir ülke bir ülkeyi e, ülke, savaşta e, işgal ettiği zaman bile elektriğine, suyuna karışmıyor, ekmeğine karışmıyor.
Evet.
Yani artık bunları bir aşmamız lazım diye düşünüyorum.